S M S ile yük kontrolü örnek bir devre görüyorsunuz. Devrede G S M modül, L C D ekran, P I C ve iki adet röle bulunuyor. Devreyi mesajla kontrol edeceğiz. Şimdi e, röleyi çalıştırmak için komutumuzu yazıyoruz. Komutumuz bir iki üç lamba bir, bir iki üç şifre ifade ediyor devre için. Lamba ve bir de devrenin aktif olması. Mesajı gönderdik. Evet, mesajımız gönderildi. Evet, mesaj iletildi. Evet. Ledimiz yandı. Röle aktif. Şimdi devremiz bize geri bildirim mesajı gönderecek. Evet. Led yakıldı. Şimdi led'i söndürmek için yine mesaj kullanacağız. Evet. Yine bir iki üç lamba sıfır. Mesajımızı gönderdik.
Oynayamıyor hiç.
Evet. Mesaj iletildi. Led kapatıldı şu an. Röle kapalı.
Webcam olursa bulamaz.
Geri bildirim mesajını bekliyoruz. Evet, led kapatıldı mesajımızı aldık. Eğer komut dışı mesaj gönderirsek, örneğin deneme. Evet, şu an deneme mesajı gönderiliyor. Devre iletildi. Şu anda devremiz herhangi bir işlem yapmayacak. Çünkü bu tamamlanmamış bir mesaj olduğu için devremiz işlem yapmayacaktır. Tanımsız mesajlar devre tarafından iki defa okunmaya çalışır, çalışılır. Sonrasında silinir. Örneğin şimdi biz yeniden lambayı açmak için komut gönderelim. Evet, şu an mesajımız gönderiliyor. Evet. Gördüğünüz gibi led yakıldı. Evet, devre tarafından yine bize ledin yakıldığına dair mesaj gönderildi.